Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce şundan bahsedeceğim. 3. dakika 18. saniyede FPS'inizi düşürün demişim. Orada çözünürlüğünüzü düşüreceksiniz arkadaşlar. Yanlış konuşmuşum. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu başından sonuna kadar izlerseniz kesinlikle yardımcı olacağımı düşünüyorum. O yüzden videoyu atlamayın. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Valorant'ta kasma sorununa çözüm arkadaşlar. Arkadaşlar önce şunu belirteyim. Ben de bu oyuna yeni başladım. Ben yıllardır FPS oyuncusuyum. Benim hep oynadığım oyun CSGO'ydu. Bu Valorant'ı ben de gördüm. Ben de yeni başladım. Ben de oynuyorum. YouTube'da olsun, Twitch'te olsun bu Valorant'ı çok seven insanlar var ve oynayan insanlar var ve bunun dışında kasma sorunu yaşayan çok arkadaşımız var. Ben de bunlarla ilgili bildiklerimi, bilgilerimi size paylaşmak istiyorum. Yıllardır FPS oyuncusu olarak çok kötü bilgisayarlar kullanarak bile oyunu oynayabiliyordum hani. Bakın benim eski bilgisayarım 4 GB RAM, yani 2006'dan 2008'den kalmış Pentium işlemcim vardı. Yani çok böyle küçük, yani çok kötü bir ekran kartım vardı. Ben ona rağmen bile hani Valorant değil, o zaman Valorant yoktu. Ben CSGO'da bile o kadar kötü bir sistemle yani 50 FPS falan alabiliyordum. Hani ben ayarlarımı, neler yapabileceğimizi bunu göstereceğim. İlk önce oyun içi ayarlarını, sonra oyun dışı ayarlarını göstereceğim. Aslında Valorant'ın oyun içi ayarları çok basit hani. Çünkü bunu zaten çoğu arkadaşımız biliyordur ama ben göstermekte yarar buluyorum. Burada bir tane ek bir şey diyeceğim ama bu tabii ki oyuna bakışınız, hani oyundan zevkinizi mi etkileyebilir ya da oyunda görüş açınızı kısaltabilir ama FPS'inizi arttıracağının garantisi bu arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim, ayarlar. Şimdi görüntü. Hani arkadaşlar ilk önce grafik kalitesine gelelim. Bakın materyal kalitesi düşük, doku kalitesi düşük, ayrıntı kalitesi düşük, arayüz kalitesi düşük, vinyet, VSync. Bakın bu VSync kesinlikle açık olmasın. Bu VSync oyunuzun FPS'ini sabitler. Oyundan FPS alamazsınız. Belki de bunu sabitlediğiniz için oyundan keyif alamıyorsunuz. Eş yönsüz filtreleme 1. Kenar yumuşatma. Bunlar FPS'inizi düşürür. Kapatın. Netliği arttırır. Kapat. Ya bakın bunların zaten çoğuna gerek yok. Hani şu mesela bu ne? Atılan gölgeler, bozulma. Bunların hepsini kapatalım. Bunların hepsini kapatırsanız FPS'iniz artar. Ama burada benim en çok dikkat çekmek istediğim şey şu. Bazıları VSync'si açık kalsın, bazıları kapatsın diyor. Benim tavsiyem kapatın. Çünkü bu FPS'inizi sabitler, FPS'inizi düşürür. Şimdi oyunda son bir şey daha deneyeceğim arkadaşlar. Bakın. Görüntü modu tam ekran. Çözünürlük 1280'e 720 değil mi? Burası ne? Ekran, hani bunu geçin. Siz de buranın ne kadar bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Çoğunuz bu oyunu 1600'de oynuyor, 1700'de oynuyor, 1280'de oynuyor. Benim size tavsiyem 1024'te oynayın. Neden 1024'te oynayın biliyor musunuz? Çünkü siz oyunu 1024'te oynarsanız oyun açısı küçülecek ve bilgisayarınıza daha az yük binecek. Bunu yaparsanız FPS'iniz artabilir. Bakın ben size daha demin neyden bahsettim? Benim o kadar kötü bilgisayarım varken ben yine CSGO oynuyordum. Ben orada nasıl CSGO oynuyordum size söyleyeyim. 50 FPS'i nasıl alıyordum bu kadar kötü bir bilgisayarla? 800x çözünürlükte oynuyordum.
Böyle yapınca benim FPS'im arttı. Ben normalde 1024'te 1280'de oynuyordum. Ben 30-35 FPS alıyordum. Hatta 20'ye kadar düşüyordu smoke görünce, hani aramızda CSGO oynayan arkadaşlar varsa. Ben bunu 800'e düşürdüğümde ne smoke'ta kasma yaşıyordum ne de FPS'im düşüyordu. 50 FPS'te oynayabiliyordum hani. Hem de kasmıyordu oyun. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. FPS'inizi düşürün. Şimdi isterseniz bilgisayar ayarlarımıza geçelim. Bilgisayarda neler yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. İsterseniz geçelim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir video şeyimize bakalım. Tamam, çalışıyor. Arkadaşlar şimdi oyun içi ayarlarımızı yaptık. Şimdi bilgisayar için yapacağımız ayarlar da var tabii ki. Bunlara da bahsedeceğim. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar buraya sağ tıklayıp görev yöneticisi diyoruz, tamam mı? Arka planda çalışan uygulamaları görüyorsunuz benim. Arka planda ne kadar gereksiz uygulama varsa Windows'la ilgili değil, bakın orası önemli. Windows'u buraları yaparsanız bilgisayarınız çöker, kapanır. Bunlar değil. Arka planda Discord, Spotify, ne bileyim Google, şu bu ne var ne gereksiz şey varsa Steam olur, kapatın. Çünkü siz bunları kullanırsanız işlemciniz, bakın CPU, bellek, RAM'inizi kullanıyor, işlemcinizi kullanıyor. Bu sefer de oyunda zorlanıyorsunuz. Ama bunları ne kadar kapatırsanız düşünseniz hani şu mesela CPU şu an %22 kullanıyor değil mi? Bu CPU kullanımını %22'den %10'a %9'a çeksem ne olacak? Bu sefer işlemci oyuna yönelecek. Oyuna. Bellek %26, bu 20, 10 olsa ne olacak? Oyuna yönelecek. Bu yüzden arka plandaki uygulamaları kapatalım. Bunlar önemli. Diyeceksin ki abi ya da kardeşim, hani yaşınızı bilmiyorum. Ben ne yapıyorsam yapayım hani pardon yanlış söyledim. Ben yapıyorum ama ben bunları fark etmiyorum, arkada çalışıyor. Ben buna ne yapabilirim diyeceksin. Bakın başlangıça geliyorsunuz. Arka planda gereksiz duyduğunuz her uygulamayı mesela etkinleştir ya da devre dışı bırak. Buradan kapatın. Bunları ya da açık ya da mesela örnek veriyorum Steam açık değil mi? Steam'in arka planda çalışmasını istiyorsun. Oyuna girerken kapatın arkadaşlar bunu. Bu önemli bir nokta. Hani bunu da söyleyeyim. Şimdi ikinci ayarımıza geçelim. Bu bilgisayara giriyoruz. Girdik değil mi? Yerel disk C, yerel yeni birim D var değil mi? Şimdi C ne demek? Windows'un kurulu olduğu yer. Arkadaşlar buranın gigabyte'ı boş olsun. Burası çok dolu olmasın. Mesela çoğu insanda burada 100 MB, 200 MB boş yer var. Bu Windows'unuzun çökmesine, mavi ekran vermesine, oyunlarınızda sıkıntı yaşamanıza sebep olur. Çünkü Windows buraya kurulu olduğu için tüm işlem burada yapılıyor. Oyunlarınızı daha çok buraya yükleyin. Burayı da boşaltın. Nasıl boşaltabilirim abi? Hani ben buraya ne yaptım bilmiyorum ki diyebilirsin. İndirilenlere gel kardeşim. Sen zaten burada bir ton şey indirmişsin. Bunları bir sil. Ondan sonra buraya gel. App data yaz. Mesela yazalım. Yazdık. Buraya gelelim. Bunları da silelim. Tamam, ben bunları zaten yeni temizledim. Şimdi gelelim. Şimdi başlata DXDiag yazıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir ekran kartımızı öğrenelim değil mi? Neymiş bizim ekran kartımız?
Hani bunları bilmekte yarar var. Bilen arkadaşlar tabii ki vardır. Hani bilgisayar konusunda uzman arkadaşlarımız da vardır. Ekrana giriyoruz. Mesela benim ekran kartım ne? Nvidia GeForce GT 1030 değil mi? Arkadaşlar bakın, sizinki AMD olabilir, ATI olabilir, Intel olabilir. Şimdi hepsine diyeceğim. Yani benim gibi Nvidia da olabilir, GTX olabilir. Tamam mı? Gerçi GTX de kasmaz da neyse. Mesela şimdi Nvidia ekran kartım var değil mi? GeForce Experience yaz. Bunu indir. Bu neden önemli arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey var. Siz ekran kartınızın driver'ını güncellerseniz oyunlardan daha çok FPS alırsınız. Neden? Çünkü ekran kartı güncelleştirmelerinde oyunlara optimizasyon geliyor arkadaşlar. Çünkü siz bunu yaptığınızda ekran kartınız oyuna daha çok optimize olduğu için yani daha çok FPS alıyorsunuz. Mesela yeni bir tane çıkan oyun var. Hani biliyor musunuz bilmiyorum. Cyberpunk 2077 oyunun adı. Yani dünyanın en iyi ekran kartı olan insanlar da bile oyun kastı. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ekran kartları oyunlara optimizasyon getirmedi. Optimizasyonları daha yapmadığı için adamda kastı. Ama optimizasyon geldikten sonra ne oldu? Hepsi çatır çutur oynadı. Peki siz bunları yaparsanız yeni nesil oyunlara ekran kartınızın driverları daha çok şey yapar hani günceller. Şimdi gelelim. Nvidia'yı gösterdim. Hani buraya geliyorsunuz. Bunu buradan yüklüyorsunuz, yapıyorsunuz. AMD'de de şöyle. Auto Detect. Mesela bunu yaptınız. Bunu buradan indiriyorsunuz. Yine ekran kartı driver'ınızı güncelliyorsunuz. Zaten AMD'de şöyle otomatik sizin bilgisayarınızdaki ekran kartınızı görüyor. Nvidia'da. Onlar otomatik güncelliyor arkadaşlar. Şimdi Intel HD Graphics'e gelince şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili gösterecek bir şeyim yok. Çünkü Intel HD Graphics bir ofis ekran kartıdır. Oyunlar için bir ekran kartı değildir. Bu nasıldır? Mesela şirketlerde çalışan insanları biliyorsunuz. Orada bilgisayarlar var yan yana düzine şekilde. Bunların hepsinin ekran kartı şeydir, Intel'dir. Çünkü Intel HD Graphics bunlar işle ilgili bir ekran kartıdır. Hani bu konuda yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bakın şimdi ben size ayarları gösterdim. Ama bunun dışında da birkaç tane şey söylemek istiyorum. Hani bunlar benim yapacağım şeyler değil. Şunu diyeyim ben size arkadaşlar. Ha pardon, ilk önce şunu diyeyim. Şunu araya bir sıkıştırayım. Bilgisayarınızda virüs olduğu için oyununuz kasabilir. Bu yüzden bir tane virüs programı yükleyin. Benim önerdiğim bir tane program var. Trojan Remover diye. Bunu internetten bulabilirsiniz. Bunu yükleyin. Standart tarama yapın. Bilgisayarınızı tarayın. Bilgisayarınızda virüs varsa oyununuzu kastırabilir. Bunları silerseniz zaten FPS'iniz yine yükselir. Bakın çok şeyden değindim hani. O FPS'inizi arttırabilecek şeylerden değindim hani. Bunun dışında yapılan şeyler arkadaşlar olumsuz yani. Çünkü adam size diyor ki kardeşim şu uygulamayı yükle, boşunuza vaktinizi çalıyor. Ben size direkt kendi yaptığım ayarlardan bahsediyorum. Bakın ben bunların hepsini ben de yapıyorum. Hani size şurada deyip de uygulamadığım bir şey var mı? Benim 300-400 MB boş yerim vardı C'de, gittim temizledim. Ekran kartı driver'ım güncel. Arka planda uygulama çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bakın Valorant'a girdim. Bakın arka planda Steam'in çalıştığını gördünüz mü? Görmediniz. Bunların hepsini ben de yapıyorum. Hani ben burada kendimin uygulamayıp size uygulayın dediğim hiçbir ayar yok. Çünkü benim bilgisayarım da çok iyi değil. Ben de bunları uyguluyorum. Bir de size şunu diyeceğim arkadaşlar. Kasanızın içini temizleyin. Kasanızın içinde toz varsa da laptop temizleyin abi. Neden biliyor musunuz? Çünkü toz varsa bu işlemcinizi ısındırır. İşlemciniz ısınırsa Oyununuzda ani FPS drop'u yaşarsınız. Birden FPS'iniz düşer ama tozu temizlerseniz ne olacak? İşlemcinizde böyle bir sıkıntı kalmayacak. Onun dışı işlemcinizin termal macunu değiştirmediyseniz bunu kesinlikle değiştirin. Bu da FPS sorununuzu ortadan kaldırır. FPS'iniz yine yükselir. Bakın onun harici ekran kartı kasada olan arkadaşlar diyorum. Hani bu laptopta olan arkadaşlar yapamaz. Kasanızın ekran kartı var değil mi? Onda bir fanı var. Oraya mesela bir tane kulak çubuğu alın. Orayı bir böyle bir yukarı aşağı bir yapın. Onun oradaki tozunu da alırsanız yeni ekran kartınız ısınmaz. Daha iyi oynarsınız. Ani FPS drop'unuz olmaz. Hatta yüksek FPS bile alabilirsiniz. Bakın ben başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Hani bundan bu 3-4 yıl önce bir olay. Ben mesela o ara CS oynuyordum. Benim FPS'im kötüydü. Böyle ani FPS drop'u yaşıyordum. Mesela örnek veriyorum 60 FPS oldum lan birden 15 FPS oluyordum. Sonra bu işlemciyi araştırdım, internetten buldum. Gittim içini temizledim. Gittim bilgisayarcıya götürdüm. Termal macunu değiştirdim. Oyunda var ya 60 FPS'ten 70'e falan çıktıydı. Tabi o zamanlar hani bu bahsettiğim bilgisayarım daha yeni olan bir bilgisayar. O zamanlar Pentium işlemcim vardı. Değiştirmiştim hani. Onu da belirteyim. Bunu yaptıktan sonra benim FPS'im düzeldi. Ve daha da çıktı ve ani FPS drop'u yaşamadım. Hani arkadaşlar bunlar önemli noktalar. Bunları uygularsanız ben kesinlikle FPS'inizi arttıracağını düşünüyorum. Hani bana da diyebilir kardeşim ben bunların hepsini uyguladım ama işe yaramadı diyen arkadaşlar da olabilir. Bakın bunlar temel çözümler. Bunlar uygulanabilecek çözümler. Tabii ki bir yerden sonra sizin bilgisayarınızın sistemi önemlidir arkadaşlar. Yani ben yardımcı olmak istedim. Umarım size bir yardımım dokunmuştur ve umarım oyununuzdan keyif alırsınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.